Merhabalar. Bugün aromalı kurabiye yapıyoruz. Aromalı, neden aromalı? Çünkü portakal, limon ve turunç kabuğundan yapıyoruz. Rendeliyoruz, suda tatlandırıyoruz. Ondan sonra da kurabiyemizin içine katıyoruz. Bir bardağa yakın şekerimizi koyalım ve bir miktar tereyağımızı koyuyoruz. 2 yumurta, sıvı yağımızı katıyoruz. İsterseniz tamamını katı yağla, isterseniz tamamını sıvı yağla yapabilirsiniz. Ve turunç kabuğu rendesini ilave edip karıştırıyorum. Buna yaklaşık 3-3,5 su bardağı un gidiyor ve yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Kabartma tozumuzu da şimdi un ile karıştırarak ilave edeceğim. Evet, kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz şu kıvamı aldı. Bakın, oldukça yumuşak bir hamur elde ettik. Ondan sonra şöyle sıkımlar halinde alıp istediğiniz boyutta yuvarlıyorsunuz. Daha sonra şöyle alıp şekere bir güzel batırıyorsunuz ve diziyoruz. Şu şekliyle şekerli kısmı üstte kalacak şekliyle. Bu arada fırınımızı da 180 derecede ısıtıyoruz. Isıtılmış fırına dizdikten sonra yerleştireceğiz. Yaklaşık 24 top kurabiyemiz oldu. Fırınımızı da daha önce ısıttık. Şimdi pişmesi için fırına yerleştiriyoruz. Kurabiyelerimiz yaklaşık 20-25 dakikada pişti. 180 derecede pişirdik. Gördüğünüz gibi fazla yakmadık. Ve servise hazır hale geldi. Yine yerken şifa olmasına niyet edelim. Ayrıca Oğlak Burcu, Yay Burcu ve İkizler Burcu'nda ayı olanların çok sevdiği portakal aromalı, turunç aromalı kurabiyemiz. Yine herkesin seveceğini düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kalbinizden sevgi enerjileri aksın. Hoşça kalın.